Bundan yaklaşık yüz yıl önce, hatta yüz yirmi yıl önce bin dokuz yüzlü yıllarda yumurtalık kanseri tanısı konmuş bir kadının ortalama yaşam beklentisi altı aydı. Günümüzde artık yumurtalık kanseri tanısı konmuş bir hastanın ortalama ömrü on on beşli yıllarla ölçülüyor. Peki neden yaklaşık yüz yirmi yıl önce yumurtalık kanseri tanısı konan hastaların ömrü altı aydı? Bunun tabii birçok sebebi var. Bunların başında cerrahinin gelişmesi geliyor. Özellikle cerrahide anestezi tekniklerinin gelişmesi, ameliyat sırasında kullandığımız ekipmanların teknolojiye paralel olarak gelişmesi ve cerrahi tekniklerimizin ilerlemesiyle günümüzde artık anatomik olarak bir tümörün çıkartılamayacağı veya ulaşamayacağımız bir bölge kalmadı. Çünkü daha öncesinde yaklaşık yüz yüz yirmi yıl önce anestezi yetersiz olduğu için ameliyatlar daha kapsamlı yapılamıyordu. Anatomi bilgimiz de yetersiz olduğu için ve cerrahi ekipman da yetersiz olduğu için sadece temel kitlenin çıkartılması şeklinde ameliyatlar yapıldığından ameliyatların çoğunun başarısı oldukça düşüktü. Artık çok daha geniş kapsamlı ameliyatları, hatta çok büyük ameliyatları kapalı ameliyatlarla, artık kocaman karında kesiler yapmak yerine laparoskopik ya da robotik cerrahi yöntemlerle yapabilmemizden dolayı hastaların ortalama ömür beklentisi daha da ilerledi.